Ezoterizmde e, sembol diliyle konuştukları için hepimiz akıllı telefonlar elimizde.
Evet.
E, arkadaşlar telefondan e, emoji diline bakarlarsa çok garip şeylerle karşılaşacaklarını kendileri de anlar. Yani orada bir aslında konuşan bir dil de var. Nedir işte yanardağlar, yanardağların e, sembolleri e, onun içinde var. Bu semboller neden yerleştirildi? Aslında bu akıllı telefonla semboller dilinde bir anlatım dili yarataraktan kehanetleri e, sembol dilinde de bize göstertiyorlar. Yani yüzde yüz bu e, yanardağ patlamaları da gösteriyorlar hocam.
Gösteriyorlar diyorsun.
Yani arkadaşlar merakları bunları izlesinler, araştırsınlar.
Çok ilginç. Bak ben bunu ilk defa senden duydum sembol dilini.
Evet, yani baksınlar orada gerçekten e, karşılarına çok enteresan sembol dünyası çıkacak. Zaten o sembol dünyası da gerçekten olacakları işte gök taşı çarpacak vesaire hepsi orada o sembol dilinde teker teker de anlatıyor. O da çok ilginç bir konudur aslında.
Şey, çok ilginç bir şey söyledin. Bu emojilerle ilgili olayda şöyle bir şey var.
Hı hı.
Ee, emojiler gelecekte yazı dilinin kalkıp emojilerle insanlığın birbiriyle haberleşmesi, yazışması adına kullanılıyor, biliyor musun?
Hı hı.
Yani şu an biz farkında değiliz ama emoji kullanıyoruz. Mesela atıyorum çok sevindik, böyle işaret gönderiyorsun, böyle tamamdır işareti. Bakın bunlar bilinçli yerleştiriliyor.
Artık susuyoruz. Evet, bilinçli yerleştiriliyor.
Tamam mı? İleride özellikle bu küçük çocuklara dikkat edin, emoji diliyle atıyorum buradaki bir çocuk Çinli bir çocukla konuşuyor emojilerle ve dolayısıyla dile ihtiyaç duymuyor. Dikkat edin. Bakın bu çok önemli. Burada bir dünya devleti projesi yürüyor. Yani emoji diliyle oluşturulan yazı anlamında yepyeni bir yazı dili geliştiriliyor.
Hı hı.
Bunun amacı şu. Var olan yazı dili onları rahatsız ediyor. Çünkü orada duygularını, düşüncelerini anlatıp sistemi eleştirebiliyorsun. Ama emoji dilinde her şey sınırlı.
Hı hı.
Tamam mı? Yeni çocukları buna alıştırdılar.
Evet.
Yani çok tehlikeli, sıkıntılı günlere doğru gidiyoruz. Kimse farkında değil. E ne var ki emojide diyeceklerdir.
Evet. Yani orada Japon sembolleri var. Onların bile anlattığı böyle kendi dillerinde anlattığı bir öyküler var.
Tabii ki.
Yani bir araştırmasını yapınca biz bile şok oluyoruz hocam. Herkes bir araştırsın, mutlaka tavsiye ediyorum.
Ya iki üç tane iki üç tane şeytan resmi var.
Neler bulunacak bakalım.
Çok sevindiğini göstermek için kullanıyorsun.
Hı hı.
Ya şeytanı kullanıyorsun orada. Yani bunların hepsi bilinçli yapılıyor.
Evet.
Ee, yeni bir dünya hani düzeni ve hayaliyle yola çıkan bu şeytani yapı ki şu anda bütün e, devletlerin hani e, kontrolü onların elinde, öyle söyleyeyim. Finansal anlamda her yeri kontrol edebildikleri için e, şu anda bütün projelerini yürütüyorlar ve sana katılıyorum. Yani bunların hepsi yanardağlardan tut felaketlere kadar her şey.
Gök taşı çarpması, bütün her şeyi aslında emoji dillerinde e, bize anlatmışlar.
Evet.
Hatta hocam e, bir e, diyoruz ya bu dünya gerçek değil, gerçekten bir illüzyonun içindeyiz.
Evet.
Şöyle e, onu da e, lütfen araştırırlarsa ben de çok mutlu olurum. Şimdi bir oyunun içindeyiz. E, evet bir e, üst akıl bizi yönetiyor. E, şimdi Şöyle ilginçlikler de var. Böyle e, onlara da bakalım. Bir hikaye var önümüzde. Bize bir hikaye, film seyrettiriliyor. Biz de o filmin e, seyircileriyiz. Oturuyoruz, biz onları seyrediyoruz.
Evet.
E, Donald Trump. Soyadlarına bakalım. Hikayede soyadlarına bakın. Trump, trompet demek. İncil'de en çok geçen sözcüklerden birisi biliyorsunuz yedi borazan trompet e, geliyor.
Çok ilginç ya. Evet, trompet doğru.
E, Elon Musk. Bir e, soyadına bakıyoruz. Hep e, kahramanların soyadlarına bakarsak ilerleriz. Bunlar da e, önemli.
Tamam. Bunu merak ettim. Elon Musk'tan ne görüyoruz?
İsimlerden, evet. Mask, maske de demek.
Maske.
Biz e, amber anlamında da geliyor.
Evet.
Ama e, şey mesela Bill Gates. Böyle soyadlar olur mu? Aslında soru işaretleri burada başlıyor. Gates kapı demek, kapılar demek. Şimdi bizler boyut kapılarından da geçiyoruz.
Bak çok güzel bir yere yani
Aslında bir öykü var. Bize zaten vermişler ama bunların içinde hepsi İncil'den seçilmiş e, soyadlarıyla ilerliyorlar. Elon Musk'ın, evet öyle.
çok ilginç ya. Çok enteresan bak. Müthiş bir yer yakalamışsın.
<laughs> Sağ olun hocam.
Yani gerçekten eee,
Yani bir oyunun içinde olduğumuzu bu sahte soyadlarından da anlıyoruz.
evet. Ya şimdi şöyle, ne kadar vaktimiz var bilmiyorum ama biraz konuşmak istiyorum.
Yönetmenim, yönetmenim.
Bir soralım. Ee, ona göre anlatmak istiyorum. Bu ne kadarmış? Geldi mi bir şey?
Ses gelmedi.
Ee, şimdi şöyle, bu Metaverse denen bir olay var. Metaverse'e baktığım zaman e, dün onunla ilgili National Geographic'te çok beni rahatsız eden bir belgesel izledim. Şimdi o belgeselde şöyle bir şey söyleniyor. Ee, insan bilincini bir bilgisayarın içine tıkmak ya da işte bir elektronik aracın, ama oradan çıkışını sağlamamak, bedenden kurtuluşunu sağlamak. Bu çok tehlikeli bir söylem. Yani sizin bilincinizi oraya tıktıkları zaman insan bedeninden kurtulup orada sonsuza kadar yaşayacaksınız. Ta ki bilgisayarlar iflas edene kadar, dünya bir felakette karşılaşana kadar. Bak burada bu şeytani yapının aslında asıl amacı ortaya çıkıyor. Yani seni var olan dini inanışlarından, var olan semavi inanışlarından ve yaratılışın et ve kemik doğrudur. Biz onun içine sığdırılmış enerjileriz, yani ruhlarız, tamam mı? Ama bu bir yaratılmış beden. Şimdi sen bunu alıyorsun, kendi yarattığım ortama sokacağım ve orada artık tamamen sanal dünyanın içinde seni boğacağım anlamına geliyor. O kadar tehlikeli bir anlatımı vardı ki dün. Şimdi bir de şu var. Şimdi bilinci oraya tıktığın zaman ruhu tıkabiliyor musun? Ruh nedir'i bir soru işaretiyle bırakmamız lazım. Şimdi bak, bilinç olmazsa aslında ruh da olmaz. Ruh bilinç demektir zaten. Şimdi evet, bir beynin kendi hani bilinç düzeyi var. O bir düşünce ama düşünce elle tutulan bir şey değil.
Evet, alt bilinç, üst bilinç.
Bilinç dediğimiz o zaten. Alt ya da üst fark etmiyor. Düşünce, düşünce nedir? Elle tutulan bir şey değil.
Evet değil.
Sadece bilgisayar görevini beyin yaptığı için o orada çeviriyor. Sen bunu alırsan aslında amaçları o, biliyor musun?
O bilinci oraya tıkarsak ruhu da oraya tıkarız. İnsan ruhunu oraya kapat, orada kapatmak istiyorlar. Yani Tanrı'ya karşı çıkışın, Tanrı'ya direnişin veya Tanrı'nın yerini almak isteyişin bir örneğini gördük. Ben dehşete düştüm. Yani bilinci oraya kapatmak demek insan bilincini, hani şimdi diyorlar ya, insanın hafızasını oraya aktarmak ayrı bir şey. Ama dün sözü edilen o bilinci aktarmak, ruhu aktarmak. Ruhu aktarmak demek ölümcül bir şey.
İşte ölümsüzlüğü yaratıyorlar hocam bir yandan.
Ölümsüzlüğü yaratamıyor. Bak diyor ki bilgisayarlar günün birinde dünya çarpıştı, şu oldu, bu oldu.
Hı.
Büyük bir savaş da çıktı diyelim ya da başka bir şey oldu. Savaş değil de hani bir patlama. Bilgisayarlar bittiği zaman her şey bitiyor diyor.
Hı.
Bak böyle bir alçaklık olamaz yani. Ya olay şu. Alalım hani tıpkı filmlerdeki gibi ruhunuzu oraya tıkarız.
Hı hı.
Çıkışınız yok. Hiçbir şekilde kurtuluşunuz yok. Orada sonsuz acı içinde kıvranın anlamına gelir bu. Çünkü e, kendileri de söylüyor orada. Diyor ki burada ne yaşadıysan sen orada da o olacaksın. Çünkü düşünce tarzın senin buradaki yaşam tarzını belirliyor. Katilsen orada da katilsin. Devamlı öldüreceksin diyor. <laughs> Tamam mı? Peki orada ruh ölüyor mu ya da enerji ölüyor mu? Orada da ölüyorsun diyor.
Hı.
Ya bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir yaratıktır bunlar ki? Bu kadar korkunç adımlar atılıyor teknoloji adına. Bilemiyorum.
Biz, eh, ben de böyle bir araştırmaları ben de çok seviyorum ya hocam. E, baktığımızda hep anı topladıklarını e, duyduk. Anıları topluyorlar. Gerisi aradaki boşlukların hepsi e, hiçbir şey sayılmıyor.
Bravo.
Sadece anıları çekiyorlar. Bir e, buluta yükleme yapıyorlar.
Buluta yüklüyorlar, evet.
Evet, hani rüyalarımız önemli diyoruz ama aslında e, rüyalardan evet onlar da çok önemli.
Bravo.
Bir de artı olarak anılar, anılar yükleme yapılıyor.
Anılar yükleniyor. Onlardan bilgisayar işte şey yapay zeka kendine göre insanlarla ilgili yeni stratejiler o buluta yüklenen şeylerden bekliyor, geliştiriyor. Ve dediğim gibi işte dünkü olayın bak bu Metaverse'ün ikinci versiyonu, daha çıkmayan versiyonu böyle olacakmış.
Hı hı.
Yani seni içine çektikten sonra bitti. Sen yoksun. Yani burada e, bedeninden seni alacağız diyor. Bedenin artık çöp olacak. Bunu açık açık söylüyorlar ya.
Hı hı. Ah hocam, ah.
Bedenin çöp olacak.
Bedenimiz çöp olacak.
Tamam, hani bu beden geçici. Biz bunu semavi dinlerde ya da atıyorum hani Kur'an'da da işte diyor ki e, hani siz burada bir simülasyonun, yani simülasyon demiyor da rüyanın içindesiniz diyor.
İçindeyiz. Evet.
Yani güncelleyerek simülasyon diyorum.
Artık <laughs> ya biz de ona inanıyoruz hocam.
Ha, bir rüyadasınız diyor.
Bir simülasyondayız, evet.
Ha, yani bir rüyanın içindesin. Gerçek yaşam e, diğer taraf burada diyor. Tamam mı? Şimdi bunu algılayamayan insan zaten dünya hayatına dört elle sarılmış.
Hı hı.
Hele bu yaratıklar öyle. Onlar diyor ki biz burada kalacağız sonsuza kadar ama biz yeni tanrıları biz olacağız. İşte korkunç olan bu. Yani bunu insanlar anlayamıyor. Teknolojik gelişmeyle şeytanın attığı adımları karıştırmamak lazım.